Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Stumble Guys oynuyoruz ve yanımda kardeşim var. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Ve arkadaşlar bugün parti modunda oynayacağız. İlk önce Block Dash. 32 kişiyle Block Dash oynayacağız. Block Dash burada. Oluşturdum. Ve parti oluşturuluyor diyor. Tamamdır. Arkadaşlar ben tüm kişiler gelince videoyu yeniden başlatacağım. Arkadaşlar tüm kişiler geldi. Şu anda Block Dash oynayacağız ve 32 kişiyle Block Dash oynayacağız. Ben oynadıktan sonra kardeşimi de Block Dash oynatacağım. Acaba o nasıl oynuyor? İlk önce buradan zıplayacağız. Çok kişi olduğu için insan zıplayamıyor, yürüyemiyor. Onun için önden gitmeye çalışacağım. Şu taraftan şöyle. Şu anda 3 kişi elendi. Şöyle
Güzel, fena değil.
emoji attım. Böyle şöyle.
Bence emoji atma. Şimdi emoji attığında belki lazere değersin.
Hemen lazer burada, ben buradayım.
<laughs>
Tam lazer şu köşelerde. Ben ortadayım. Oo. Bu tarafı nasıl geçeceğim?
İşte bu kötü.
Geçtim. Hayır. Olamaz. Hayır. Aa, geçtim.
Aa,
Yanlışlıkla geçtim. Şu anda iki kişi sanırım kaldı.
abim taktik buldu.
Orada kırık bloklar vardı. İki kere zıplayınca zaten kırılıyorlar. Sadece iki kişi kaldı. Kim kazanacak? Bot mu ben mi?
<laughs>
Belki bot olmayabilir. Belki ismini değiştirmemiştir, bilmiyorum. Çünkü botlar açıktı. Hayır. Şöyle iki kere zıpla. Kim ilk önce düşecek? Aa, düşmedim ve ben kazandım. Böyle bir kral tacı verdi. Şimdi alalım bu kral tacını. Şimdi kardeşim Block Dash oynayacak.
Acaba ben nasıl oynayacağım?
Ona hazırlayalım şunu.
Block Dash.
Block Dash burada. Ve bakalım nasıl oynuyormuş.
Oluştura bas.
Bakalım acaba nasıl oynayacak.
<laughs>
Tamamdır.
Oyna.
Arkadaşlar tüm oyuncular gelince videoyu başlatacağız. Ve arkadaşlar tüm kişiler geldi. Şimdi Block Dash çıkacak. Ve Block Dash. Kardeşim kötü oynayacak diye acaba kötü mü oynayacağım diye gülüyor kendine.
<laughs>
Şimdi başladı.
Uy.
Oha. Uyya.
Acaba kazanacak mı, kaybedecek mi?
Oha. Huyya.
Bakalım.
Hop.
Şöyle.
Huyya.
Aa, kardeşim bir hareket yaptı Stumble Guys'ta.
<laughs>
Kardeşim hareket etmesine bile gerek kalmadı. Şimdi şuradan geçecek. Şimdi Şerzan buraya acaba geçebilecek misin?
Aa.
Evet geçti. Sadece 3 kişi kaldı.
Aa.
Bak şurada kırık yer var. Bak şurada da kırık yer var. Ve kardeşim kazandı.
Ben kazandım. Yay.
Şimdi şu tacı alalım. Alalım. Tamamdır, aldık. Şimdi lazer oynayacağız.
Acaba bu sefer ben mi yenileceğim yoksa abim mi?
Bakalım. Acaba kim yenilecek?
Belki sen yenilirsin, belki ben yenilirim.
Bilmem.
Sorun değil.
Yani sonuçta oyun kazanmak da var, kaybetmek de var. Şimdi oyna dedik. Tüm oyuncular gelince videoyu başlatacağız arkadaşlar. Ve arkadaşlar tüm kişiler geldi. Şu anda harita seçiliyor. Bakalım hangi harita çıkacak. Lazer. Şimdi ben seçtim. Acaba kazanacak mıyım?
Belki en zoruna girersin.
Ben bir
Belki de kolayda ölürsün.
keresinde çok zor bir şey gelmişti.
Bilinmez. Ama abim yaptı.
Sadece bir bot kalmıştı. Geri kalan herkes de ölmüştü.
Ya da başka bir oyuncu.
Evet. İsmini değiştirmemiş de olabilir yani. Şöyle iki kere zıplayacağım. Şöyle.
Aa, zor. Birazcık zor olmaya başladı.
Şöyle. Hayır, öldü.
Aa, ve abim kaybetti.
Ve şimdi kardeşimde sıra. Ve arkadaşlar şu anda kardeşim oynuyor. Acaba lazeri yapabilecek mi? Ben yapamadım. Zorlaştığında öldüm. Acaba kardeşim yapabilecek mi?
O yeşil şeyler ne böyle?
Şu yeşil mi?
Sıvı yeşil.
Bilmiyorum. Tehlikeli madde sanırım.
<laughs> Uya.
Çizgi filmlerdeki tehlikeli maddeler var ya, belki onlardandır.
Uya. Uya.
Şu anda kardeşim emoji attı. Ve az kalsa ölecekti. Çünkü zıplayamamıştı emojide.
Ben ölmem. Hayır.
Ve kaybetti. Hem ben ölmem dedi ve kaybetti. Bir şey olmaz. Ve arkadaşlar videomuzun sonuna gelelim. Görüşürüz. Bay bay.
Bye bye.